Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Saltanat MT2'de şaman çarımızın berbatlığından sonra bir ninja çar çizelim dedik. Şaman halen duruyor. Ninja çar dizeceğiz. Bakalım ninja serimiz nasıl olacak. Zaten ninja'yı dizmek istiyordum. Ama zevkten. Yani öyle ninja'ya ekstra bir tutkum yok. Ninja'da zaten ben şimdi yaycı olacağım. Map'ta gidip malzeme falan kasacağım. Onun için yaptım. Ben arada Razador kesimine çıkacağım falan filan. Bu tür şeyler için yaptım Ninja'yı. VS için yapmadım. VS için Artemisia var. Bir de uzun süredir de zaten Artemisia ile video gelmiyor. Onunla da ilgileneceğim. Suyumuz kısıtlı. Öncelikle şöyle bir level perfect paketi arayacağım. Pembelere ne diyor? 740 su çok diyor reis. Neyse onları hallederiz. Onlar kolay. Şöyle bir çarın itemleriyle ilgilenelim şimdi. Evet abi şuradan bir çatalık yay buldum. 3900 suya. Hemen şuradan atayım şunları. Bir 10k atayım. Atsana lan. Yapma kurban olayım, çekmesinler lan. 4x. 4x mi? 4x çatalık yay. Çek abi hemen. Ya sıkıntı yok. Ben yayı her türlü kullanırım. Ben yay için yaptım zaten bu çarı. Yayını kullanmak için. Yani onun haricinde bir şey için yapmadım. Şimdi şuradan normal katalık item alacağım. Bir zırhını ayarlayayım. Bakalım bakalım buralarda var mı? Zırh bulmak sıkıntı ya. Abi bana kalsa ben zırhı edit almayacağım. Niye edit almayacağım? Çünkü şu an su sıkıntım var. Bu yüzden edite verecek, yani edite harcayacak su yok. Şu an sınırda diziyorum bu çarı. Şaman beni bayağı bitirdi. Ya dalma işte, neyini dalıyorsun anlamıyorum ki ya. Buradan pot basayım da. Şöyle biraz bakayım. Daha level perfect paketi alacağım. Onun haricinde ne yapacağım? İsimizi atarım büyük ihtimal yakın zamanda bu çara. Şunlar neymiş? 2100 su, 1500 su. Çek şunu. Şunu da çek. Şurada bir şey yazıyor. 10k çok diyor. 10k veremem ama. Niye? Bu neymiş? Bu ne lan? Katalog olsaydı çekerdim. Dönüşmemiş almam lazım. Çünkü şamanla zaten kendim dönüştüreceğim onu. Yani o yüzden gerekmez bana. Şurada bir bilezik buldum. Artı 10. Edit mi? Edit. Bunu da çekeyim hemen. Nasıl su taşı yok lan? Oğlum ben 10k suyu ne ara harcadım?
Şuradan bunu çekeyim. 2600 artı 10 küpe 2500 çek abi. Burada ne var? Bileziği çektim. Ölümcül hançer VS'likmiş. Katalog olsaydı alırdım onu da. Şurada bir kilin ayakkabı gördüm. 2200. Şunu hemen ayakkabı yok herhalde. Ha, ayakkabı al. Abi ben ayakkabıyı pahalı aldım lan. Ben ayakkabıyı çok pahalı aldım. Yine kazık yedim <laughs> abi. Şimdi bana kolye lazım. Bir zırh lazım. Kaç kalsı kaldı? Bunları şöyle atayım. Yetmez abi ya. Cık. Yetmez bu su bize. Bunu da basayım. Şurada ikinci yerine iyi bari. Biraz da burada su var. Abi şuradan şu kolyeyi de hemen çekeyim. 4700'ü aramayalım. Yani daha fazla uğraşmayalım. Şuradan zırh bulacağım. Bir de level perfect paketi alırım büyük ihtimal. Şöyle bakınayım biraz. Burada alacağım bir şey yok. Biraz dolanayım. Bulduktan sonra inşallah. Şurada 8600'e var. Bunu çekeyim. Yapacak bir şey yok. Şöyle 11.950 su kaldı. Bunları da alayım. Bunu aldım. Şunu da atayım. Abi yanlış yaptım. Hata yaptım ben ya. 6. Neyse, ne yapalım. Şuradan skill'leri alayım. Uzak. Tamam diyelim. Okey. Gidelim hemen bir level perfect paketi alayım. Şöyle biraz bakınayım. Bulabilirsem. Burada var mı? Burada yok. Burada da yok. Level perfect paketleri nerede lan bunlar? İsimizi. Burada da yok. Şuna bak abi, level perfect paketi yok. Of abi, hep ben alacağım zaman yok ya. Ha, buldum. Ne istiyor bak, 6000. Aa, bunlar da iyi geçiriyor yalnız var ya. Harbi iyi geçiriyor. Neyse, ne yapalım, alacağız. Şunu hemen basayım. Tamam. Uzak dövüş. Evet abi, level perfect'i bastım. Şunu önce şuraya bir alayım. Bu lazım olacak çünkü bize. Şöyle şu itemlerimizi Şuraya gelelim ve şöyle bir giyinip kuşanalım. Bunu da giyelim, bunu da giydik. Abi yakıştı okçu ya. Skill'i. Lan. Ne oluyor oğlum? Hay ben senin. Lan perfect olmadı mı bu skill'ler? Oo, hadi geçmiş olsun. Bana böyle karakter atacağım. <laughs> Yanlış bir karakter atayım. 28 dakika olmuş ya oyuna başlayalı. Bayağı bir çok olmuş yani. Bakayım. Abi harbi bunlar perfect olmadı lan. Ah, aferin size. Malamal olduk, gördünüz değil mi? Abi var ya, ben böylesi işin. Neyse beyler. Sağlık olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.